eski nüfuslarını kullanıyorlar. Atıyorlar imzayı, parayı alıyorlar. Onları dinlerken boğulacağım zannettim. Tam sonra da sana da bir danışmanlık bulalım Ali Bey demezler mi? Alay eder gibi. Damadınla yine ortak yürütürsün işleri diye güldüler. Ne oldu biliyor musunuz? İşte o an çıldırdım. Haysiyetime... aile şerefime zarar gelmemesi için ne mümkünse yaptım, yaparım. Bunca yıl çok şükür haram lokma yemedim, yemem de. Hayatım boyunca devletin sırtına yapışan asalaklarla mücadele ettim. Ama o kadar çoksunuz ki dedim. Yürüdüm gittim. Helal olsun babacığım. Çok iyi yapmışsın. Aslan oğlum. Limon satarım onlar gibi olmam. Eve üç kuruş getiririm. Bilirsiniz ki o üç kuruş babanızın alın teriyle kazanılmış üç kuruştu. Senirlenme hayat. Herkesin doğrusu kendine. Olmaz öyle şey. Olmaz öyle şey. Doğru bir tane. Biz sabah çıkıp akşama doğru gelmelerin evden kaçma bahanesi olduğunu düşünürken, babam giderek umutsuz bir halde iş arıyordu. İşin rast gitsin. Allah'a emanet ol. Sağ olun. Her sabah işe gider gibi iş aramak üzere evden çıkıyordu. Bıçak kemiği o kadar dayanmıştı ki o gün üniversiteden tanıdığı bir arkadaşından yüzünü kızartıp iş isteyecekti. Telefonda durumdan biraz bahsetmişti. Ali Rıza Bey değil mi? Evet. Saat onda İrfan Bey'le randevum vardı. Hı, biliyorum. Ama çok önemli bir görüşmesi var. Özür diledi. Sizi biraz bekleteceğim. Olur. Bekle. <laughs> Böyle olmadı ama öğlen bir yemek yeseydik. Şu iş ayrılısıyla bir halledelim. Kutlama yemeği yeriz. Sen hiç merak etme. O iş oldu. Muzaffer Bey'in dosyası hazırlandı mı? İmzadan geliyor efendim. Çabuk çabuk. Acele edin. <laughs> tamam. Çabuk fırla. Kusura bakmayın. Mühim değil. Ali Rıza, Hoş geldin. Seni unuttum ya. Merhaba İrfan. İyi gördüm seni. Allah çok şükür. Ben sana bugün gel dedim ama çok yoğun. Yarın öbür gün bir arada bakalım sana uygun bir iş bulabilecek miyiz? Hocam? Beni tanımadınız mı hocam? Eski öğrenciniz Muzaffer. Muzaffer? Babamın görevi nedeniyle Karşı'da bulunuyorduk. Lisede de birkaç ay tarih dersimize girmiştiniz. Dünya küçük. <laughs> Hatırladım şimdi. Çok çalışkan bir öğrenciydiniz. Sizi gördüğüme çok sevindim hocam. Ben de. Okul bittikten sonra ticarete atıldım. İşleri bayağı ilerlettim. Maşallah. Maşallah. Altın Yaprak Anonim şirketinden başka iki şirketin daha yönetim kurulu üyesiyim. Çok güzel. İngiltere ile Arap ülkeleriyle çalışıyoruz. Bravo. İş yerimi özellikle görmenizi istedim. Sağ olun. Kırmadınız, zahmet ettiniz. Estağfurullah. Gurur duydum. Şey hocam. Malum büyüdükçe sorumluluklar da büyüyor. E haliyle. İşin ehli insanlarla çalışmak daha da önemli bir hale geliyor. Tabi tabi. Eğer uygun görürseniz sizin gibi değerli bir insanı şirketimizin bünyesine almak bize gurur verir. Ne diyorsunuz? Teşekkür ederim. Önemli görevlerde bulundunuz, kaymakamlık yaptınız. Size herhangi bir şey teklif etmeye utanırım ama gerçekten bizimle çalışırsanız çok memnun olurum. Ben de çok memnun olurum oğlum. Sağ olun. İşin maddi yönüne gelince lütfen. Lütfen. Sizi rahat ettireceğimizi düşünüyorum. O kısım hiç mühim değil. Şans bu kez de yardım etti. Altın Yaprak Anonim Şirketi kısa bir sürede olsa altın günler yaşamamızı sağladı. Hayırlı olsun babacığım. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı Sağ Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Evet, hayırlı olsun. Babam işe başladı.